Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu deniyoruz. Bakalım harbiden çalışıyor mu? Eğer bunu güzelce yapamazsam bir şeyler yaparız artık. Yani bunu böyle yapacağım, bakalım güzel olacak mı? Bakalım, göstereceğim size şöyle. Kesinlikle efekt bebek değil ya. Abi çok iyi. Hadi bak bir daha yapayım. Şimdi ilk önce belki efekt sanıyor. Gördün mü? Çok güzel ya. Kırmızıyı çok seviyorum ama. Gördünüz mü? Ay, ama elim acıtıyor bayağı bir. Elim bayağı bir acıtıyor ya. Yani bayağı iyi aslında. Ben bayağı sevdim de. Bak. Bayağı iyi bence. Abone olup like atmayı da unutmayın ha. Bu arada çekilişimiz var. Bizi 3 arkadaşlar etiketleyen dördüncüsü bizden. Bu nasıl bir şey ya? Hadi bakın, abone olun, bekliyorum sizi. Bekliyorum. Hı. Video böyle kapandığı gibi.